Şu dünyanın bazı rutinleri var, Bunlar aklı selimle kabul edilir. Hayatın düzeni bu yönde akar, Aykırı durumlar hemen sivrilir. Soralım herkese, anket yapalım, Fillerin uçtuğuna inanalım mı? Bir de amuda kalkıp öyle bakalım, Kuzunun bal yaptığı akla yatar mı? Dünyalık her şeyin bir bedeli var, Varlık ederinde olunca verilir. Aldım verdim diyeni sürüye katar, Sorgusuz sualsiz oyuna girilir. Gidip de her şeye der soralım, Uçan ufolara asılalım mı? Satana aynı şeyi biz de satalım, Ballandırıp sattığını bizden alır mı? Akla mantığa uymaz ne de çok iş var, Kıymet verilip de ortaya serilir. Muzip gider kuyuya taşını atar, Çıkarmak için de kovaya binilir. Hadi hep birlikte uzaya koşalım, Gökte parsel satılınca yer alalım mı? Dostum hadi aklımızı başa takalım, Olmayacak duaya hiç el açılır mı?